Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şekerpare tarifi paylaşacağım. Şekerparemiz için önce şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için 4 çay bardağı toz şekerimiz var. Şu şekil bardaklarımız. 6 çay bardağı suyumuz var. Bir parça limonumuz var. Evet, ocağımızın altını yaktık. Şerbetimiz pişsin. Şekerparemizin hazırlığına geçelim. Evet arkadaşlar, şekerparemiz için 2 çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı toz şekerimiz var. Bir paket vanilya. 2 yumurta akı, sarısını üzeri için ayırdık. Bunları bir karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unumuzun ölçeği aldığı kadar un. Bir tane de kabartma tozu. Bunu güzelce ne yoğuralım. Kulak memesinde kıvamı olacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde şeklini veriyoruz. Yumurta sarısını bolca sürelim. Şimdi şu şekil şeyle çizik atalım. Bir çatal yardımıyla. Evet arkadaşlar, şekerparelerimiz pişti. Şimdi şerbetini dökelim. Şerbetimiz kaynadıktan sonra 5 dakika daha fazladan kaynattık. Evet arkadaşlar, şekerparelerim pişti. Biraz Hindistan ceviziyle süsleyelim. Afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.